Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde şehit olan Piyade Uzman Çavuş Halil Şahin'in cenazesi memleketi Mersin'in Erdemli ilçesinde toprağa verildi.
Kalk! İleri bak! Yerlerinize marş!
Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu piyade uzman çavuşlar Halil Şahin ve Cem Ahmet Kaya şehit oldu. Şehitlerden otuz altı yaşındaki evli ve iki çocuk babası Halil Şahin'in naaşı bu sabah memleketi Mersin'in Erdemli ilçesine getirildi. Şehidin naaşı önce annesinin ardından da eşinin evine götürülerek helallik alındı. Daha sonra tören için Erdemli Ulu Cami yanındaki alana getirildi. Buradaki töreni Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik, otuz dokuzuncu Mekanize Piyade Tugayı Tugay Komutanı Tuğgeneral Hakan Tutucu, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Necip Çarıkçıoğlu, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz ve diğer siyasi partilerin milletvekilleri, il ve ilçe protokolü, şehidin yakınları, ailesi ve binlerce vatandaş katıldı. Şehidin eşi Deniz Şahin'le annesi Sultan Şahin törende gözyaşlarını tutamadı. Ağlamayacağını söyleyen şehit eşi Deniz Şahin, kopyasını bıraktı gitti, ağlamak yok, o böyle olsun isterdi dedi.
Kocaman Ay. Kocaman. Kopyasını bıraktı da gitti bana.
Onlar artık şehidimizin bize emanetleri.
Ağlamak yok.
Allah size
Dimdik duracağız.
Törende görevli askerler şehidin dört yaşındaki oğlu Bircan ve üç yaşındaki kızı Yağmur Şahin'le yakından ilgilendi. Öğle namazının ardından Erdemli İlçe Müftüsü Hasan Küçük'ün konuşması sonrası cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızaen lillahi Teala'l Fatiha.
Ardından şehidin naaşı tören geçişiyle Alata mezarlığına götürülerek dualarla defnedildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ولله الحمد.